2020 Tokyo Olimpiyatlarına Etiyopya'da hazırlanan Türkiye Milli Takımı koronavirüs sonrasında ülkeye geri dönüşte Düzce'de 14 günlük karantinaya alındı. Milli atletlere karantina yurdunda hazırlık yapabilmeleri için antrenman malzemeleri verildi. Temmuz ayında Japonya'nın Tokyo kentinde yapılması planlanan olimpiyat oyunları koronavirüs nedeniyle ertelenmesinin ardından Türkiye'ye dönüş yapan Tuğba Güvenç ve beraberindeki milli atletler, Düzce'de karantina yurduna alınmalarının ardından antrenman yapma konusunda sıkıntı yaşamaya başladı. Milli sporcular konuyu Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar'a aktardı. Çintimar da durumu Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na aktardı. Yapılan girişimler sonrasında milli sporcuya Düzce'deki karantina yurdunda antrenman yapabilmeleri için gerekli teçhizatlar sağlandı. Günün 7 saatini antrenman yaparak geçiren 26 yaşındaki sporcu Tuğba Güvenç, 2021 yılına ertelenen olimpiyat oyunlarında Türkiye'yi en iyi derecede temsil etmek ve olimpiyat şampiyonu olmak istiyor. Güvenç,
Bu yıl başta Spor Bakanlığımızın ve federasyonumuzun desteğiyle 2020 olimpiyatlarına hazırlık için Etiyopya'da milli takım kampına gönderildik. 90 gün boyunca Etiyopya'daydım. Hazırlıklarımız çok güzel devam ediyordu. Fakat dünyada ve ülkemizde etkisini gösteren ve birçok insanın hayatına mal olan koronavirüs sebebiyle olimpiyatların ertelenmesine karar verildi. Ertelenmesiyle birlikte ülkemize geri çağrıldık ve 28 Mart günü ülkemize giriş yaptık.
milli sporcu Düzce'de karantinaya alındıklarını aktararak,
Şu an Düzce'de 14 gün boyunca karantina altına alındık. Çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Şu an ülkemiz, sevdiklerimiz ve ailemiz için onlardan uzakta durmamız gerekiyor. Ve binlerce insan şu an karantina altında. Kendi için değil, herkes için bunu yapıyoruz. Devletimizin aldığı bu önlemlere ve tedbirlere herkesin kulak vermesini ümit ediyorum. Bu felaketten el ele verip evde kalarak kurtulabiliriz. Buradaki durumdan bahsetmem gerekirse her şey çok güzel. Sabah, öğle, akşam yemeklerimiz veriliyor. Her gün sağlık kontrolleri yapılıyor. Bir şikayetimizin olup olmadığı soruluyor. Bir şeye ihtiyacımızın olup olmadığı her gün soruluyor. Ve antrenmanlarımızı yapabilmemiz için bize spor ekipmanları gönderen başta Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Federasyon Başkanımız Fatih Çintimar'a, Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı'ya çok teşekkür ederiz. Biz ülke olarak çok güçlüyüz. Bu durumun da üstesinden geleceğiz. Lütfen şimdilik evde kal Türkiye, hayatta kal.
olimpiyatlara 3000 metre engelli branşında katılacak olan Tuğba Güvenç ile birlikte milli takım kampında yer alan milli atletler Ercan Arslan, Ömer Alkanoğlu, Yusuf Alıcı, Hüseyin Can ve Mestan Turhan da karantina yurdunda antrenmanlarını sağlanan malzemeler ile sürdürüyor.